Evet, okulların açılmasına çok az kaldı. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bütün yaz tatili boyunca dijitale, ekrana, bilgisayar oyunlarına çok fazla dadanıldı. Çocuklar tarafından, gençler tarafından nasıl derslere konsantre olacaklar diye aileler düşünüyorlar. Tabii aynı şey yetişkinler için de geçerli. Tatil sürecinde çok daha fazla ekran bağımlılığı yaşanıyor genellikle. Bu konularda Cal Newport'un Dijital Minimalizm diye bir kitabı var ve çok güzel, tavsiye ederim. Zaten kişinin bir blogu da var. Bu konuyla ilgili bayağı çalışan birisi. Hani İngilizcesi iyi olanlar bloğu da takip edebilirler. O şunu tavsiye ediyor. Yani dijital minimalizmde tamamen dijitali bırakmak değil. Bu zaten hiçbir zaman sonuç vermedi. Hani ekranı kapat, işte modemi kapat olayı olmuyor zaten. Bu bir ay süresince diyor hiç olmazsa size lazım olmayan uygulamaları silin ve kullanmayın. Şimdi şurada bir hafta kaldı okulların açılmasına falan. Dersler başladı etti deyinceye kadar hiç olmazsa çocuklar ve gençler ya da siz işe gidiyorsunuz, çok fazla ekrana daha fazla dadanmışsanız hiç olmazsa size çok fazla da ihtiyacınız olmayan mesajlaşma uygulamalar, diğer uygulamalar, sosyal medyada neyi kullanıyorsanız bunları bir silin diyor. Bir süre kullanmayın ya da günün belli saatlerinde kullanın. Ve bu şekilde de gerçekten ekrandan bir süre olsun uzaklaşıp o süreyi daha kaliteli bir şekilde kullanın. Yani şu da çok önemli. Biz hep çocuklara diyoruz ki işte ekranı elinden bırak, ekranı elinden bırak ya da gençlere, kendimize de aynı şeyi, çevremize de söylüyoruz. Ama o süreyi de nasıl başıboş geçirmek değil, yani böyle boş zaman olarak da bize bir vakit çıkıyor. Bunu kaliteli bir şeyle doldurursak ona olan ilgimiz artacağı için ekran azalacak. Çünkü kitapta da zaten belirttiği gibi gerçekten Facebook ve Google bugün Amerika'nın en büyük 4 şirketinden 2 tanesi ve petrol araştırmaları, petrol çıkaran şirketlerden çok daha fazla para kazandığını söylüyor Cal Newport. Yani diyor şu anda maden çıkarmaktan daha fazla önem arz ediyor bu işler. Ve birkaç kişiyi zengin ediyoruz aslında ve bütün zamanımızı buna harcıyoruz. Ve şu da çok güzel bir ayrıntı. Kaliteli zamanı da diyor. Mesela ne yapalım? İşte müzik, çocuk mesela diyelim gitar çalıyordur, bir şey çalıyor, bağlama çalıyordur ya da kitap okuyordur, bir şey yapıyordur. Bunu diyor öyle bir ayarlayın ki 1, 2, 3 ay sonrasında bunun sonucunda da bir şey ayarlayın. Yani mesela diyelim müzik dersi mi alacak? Müzik dersinin sonunda 3 ay sonra aile üyelerine küçük bir işte sunumda bulunacak. İşte ne yaptıysa bunu sunacak. Böyle bir diyor aktivite de etkinlik de ayarlarsanız çok daha iyi sonuç alırsınız diyor. Tavsiye ederim.